Onda da diyor ki bunlardan isteyenlerden sana eğer aman dileyen, af dileyen, sana sığınan varsa da diyor emin şekilde geri götür diyor yani.
Evet.
Şimdi
Yani demek ki o andaki senin arasındaki iki grubun arasındaki olan yani Müslümanlarla Müslüman olan bir grupla Müslüman olmayan şeylerle düşmanlara bak.
hı, hı. Tabii yani şimdi aynen oradaki, evet, oradaki elif lam takısı gereği yani herhangi bir müşrik değil de önceki ayetlerde sözü edilen anlaşmayı bozan yani fiili savaş durumunda olan müşriklerle ilgilidir. Çünkü adam anlaşma yapmışsın, savaşmayacaksın diye anlaşma yapmışsın ama birisi anlaşmayı bozmuş. Anlaşmayı bozmak demek fiili savaş durumuna geri dönmek demektir. İşte bu fiili savaş durumunda da savaş var karşında. Çünkü anlaşmayı bozmuş. Yani sanıldığı gibi bu ayet yani durduğu yerde duran herhangi bir müşrikle ve inansızlarla asla değildir yani. Mümkün değil. Öyle bir şey yok. Bunu ayet anlamak için Bakara suresinin 190, 191, 192 ve 193. ayetlerini okursan şimdi bak hemen açığa okursanız da iyi anlayabilirsiniz yani.
Hemen okuyalım yerindeyken.
Okuyun. Yani onlardan bağlantılı ayet bunlar.
Bakara.
190'dan başla. Bak 190'dan başla. 190, 191, 192, 193. Bunları okursan tam ayet yani hangi insanlarla savaş yapılırmış anlarsın o zaman.
Evet. 190. Size karşı savaş açanlara siz de Allah yolunda savaş açın. Sakın aşırı gitmeyin.
Hı hı.
Çünkü Allah aşırıları sevmez.
Hı hı.
191. Onları size karşı savaşanları yakaladığınız yerde öldürün. Sizi çıkardıkları yerden siz de onları çıkarın.
Hı hı.
Fitne adam öldürmekten daha kötüdür. Mescidi Haram'da onlar sizinle savaşmadıkça siz de onlarla savaşmayın. Eğer onlar sizi karşı savaş açarlarsa siz de onları öldürün. İşte kafirlerin cezası böyledir.
Hı
Eğer onlar savaştan vazgeçerlerse şunu iyi bilin ki Allah gafur ve rahimdir.
hı.
193. Fitne tamamen yok edilinceye ve din kulluk de yalnız Allah için oluncaya kadar onları savaşın. Şayet vazgeçerlerse zalimlerden başkasına düşmanlık ve yoktur.
Tamam abi. Tamam. En son ayet bağlıyor bak. Vela udvane illa ale zalimin. Zalimlerden başkasına diyor artık diyor hani düşmanlık yapmak yoktur diyor Allah. O anlaşılıyor yani.
Evet.
Kimine savaşılacağı, kimine karşı düşmanlık yapılacağını Allah bize bir çerçeve çizmiş.
<clears throat>
Tamam mı? Onun için yani bu ayetler hep birine bağlantı ayetlerdir. Birini anlamak için diğerini de anlamış olman lazım. Mesela diyorlar işte okumuştuk daha önce Maide suresinde 51. ayette. Eğer açarsanız oradan size bir şey söyleyeceğim şimdi. Dün okumuş olmamız lazım. Maide suresini.
Maide.
Maide 51.
<clears throat> Maide suresi 51. ayeti açarsanız, okursanız bak hemen o ayet, eğer sadece o ayet okursanız dersiniz ki Allah Allah.
Evet.
Şimdi bak Maide suresi.
Evet. Ey iman edenler!
Evet.
Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyin.
Hı hı.
Ya onlar birbirinin dostudurlar.
Evet.
Birbirinin taraflarını tutarlar. İçinizden onlara dost tutanlar onlardandır.
Hı hı.
Şüphesiz Allah zalimler topluluğuna yol göstermez.
Bir dakika abi. Şimdi bekleyelim. Anlamamız için ben size bir şey yapacağım. Diyor ki ayet Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenü. Ey iman edenler. La tettehuzul yehude ve nesara evliyâe. Yahudileri ve Hristiyanları dostlar edinmeyin. Tamam. Şimdi sadece bu ayete bakarsan biz Almanya'da yaşıyoruz, Avrupa'da yaşıyoruz biz. O zaman bizim bu ayette sadece bu ayete bakaraktan bizim komşu Hristiyan arkadaşımızla bizim konuşmamamız lazım. Değil mi? Öyle yani bu ayete bakarsan sadece bizim konuşmamamız gerekir. Fransa'da yaşayan içimizde arkadaşlar var, İngiltere'de yaşayan var, Almanya, Avusturya var.
Konuşmayın demiyor ama dost edinmeyin diyor.
Dost edinmeyin diyor. Şimdi sadece bu ayete bakarsak bir şey anlaşılmaz. Şimdi bu ayetten sonra hemen 7 ayet sonra gideceğiz, 6 ayet sonra gideceğiz. Açın şimdi 57. ayeti.
Evet.
Şimdi okuyun.
Ey iman edenler!
Ha.
Sizden önce kendilerine kitap verilenlerden dininizi alay ve oyun konusu edinenleri ve kafirleri dost edinmeyin.
Hı hı.